Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle G T A Online'da Sultan'ı e, modifiye edeceğiz. Sultan'ı aldık. Hmm, İnşallah paramız yeter. Nisan ciddi için paramız yetmemişti ve araba yarım kaldı. O videoyu daha izleme, izlersiniz. Bu videoyu yükledikten sonra bu onu önce onu izlersiniz. Neyse. Allah belanı vermesin. Gitti arabaya. Araba gitti. Araba çöp. Araba hurdalık oldu. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Umarım video hoşunuza gider. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Belanı vermesin. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir anneme geçirdim evden. Annesine gidiyor. O yüzden hop, araba çöp. Pat. Pat. Çöp. Dört kapılı. Bu ne lan öyle? Oo. Neyse. Biz şey, işimize bakalım. İşimize bakamayacağız galiba. Arabayı kullanamıyorum da. Tamam. Yolumuz bulduk. Bir çekin be. Yatıyorsunuz köprü altında. Ne şerefsiz. Ne iş yapıyorsun sen itle. <laughs> Daha kullanamaz. Arabayı nasıl modifiye edeceğiz? Ne kanka? Hı. Hemen. Üzgün diyor. Niye üzgün olduğunu hiç fikrim yok. Neyse, arabamızı modifiye edelim. Umarım araba modifiyemiz güzel bir modifiye olur. Şimdi kaça satıyoruz? Aman on iki bin aldık. Şey mi satıyoruz? Oy, gidiyor para. Para gitti. Para gidiyor. Gitti para. Neyse. Buna gerek yok. Buna ya koy koy göte. Ee, bunu buna gerek var mı? Ha? Var mı gerek? Varsa koyalım. Koyalım mı birazcık? Eh? Çok bak bir fark yok ki, aman aman fark. Ama koyalım hadi. Şimdi e, modifiye konusunda bakalım. Hmm, hmm. Tip. Şu yandan nasıl duracak? Önemli olan da o da. Bak. Bu dur, Allah belanı vermesin. Şu fareyi bırak. Bu a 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 bu mu? Bu nasıl bakayım? Şimdi modifiye. Bak ha bu bak bu daha iyi bir iş. Bu bu daha büyük götü değil mi? Önü. Kapalı mı ağzına kadar şunu böyle ha? Bu mu bu mu? Bu mu? Bakayım nasıl duruyor ya. Şöyle baktığımızda yandan. Hmm. Bu olsun mu? Mı? Yoksa böyle nasıl duruyor? Önden nasıl duruyor bakalım. Şöyle baktığımızda. Baktığımızda hmm, hmm. Bunu mu yapsak? He? Bu mu? Bu daha büyük gibi değil mi? Bu mu? Bu mu? Dur bakayım. Ee, hmm. Bu olsun ya. He? Bu olmasın. Bu, bu mu? Bu hangisi? Bu mu? Bu mu? Çok kal. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bunu yapayım. Ben sonra değiştiririz. O dersiniz, yorumla yazarsınız. Bu kadar mı? Ee, hı hı hı. Yandan nasıl duruyor? Şöyle.
Bu da böyle olsun. Ee, şimdi fan, fanlar. Fanları hmm, bence normalsi iyi. Değiştiririz belki daha sonra. Böyle bunu da koymaya gerek yok bence. Bunu koyalım mı? Bunu gerek var mı bence? Ya, hiçbir yere gerek yok. Boş para harcama. İçine görebilseydik iyi olurdu. Bakayım. Bu olsun bari. Çok faydası olacağını düşünmüyorum ama. Ha, motorun şey. Bu ah, bu iyi de. Bu ıı, metal mi? Parlak bu mu? Ee, bu bu mu? Böyle bu olsun ya. Hmm, evet kanka, yine bir açık. Nisan Ciddiye de böyle yapmıştık. Ama tabii o yarım kaldı. O videoyu, o arabanın e, şey yapsak mı? Onu videosunu üçgen mi yapsak? Çok mu kötü duruyor? Üçgen mi? Böyle bir şey mi yapsak? Ya da hiçbir şey mi koymasak mı? Aa, koymak zorunda mıyız? Koymak zorunda mıyız? Koymak zorunda mıyız? Koyacaksak, koymak zorunda değilsek eğer koymayalım. Bakayım. Dur bakayım. Dur, dur pardon. Buradan değil. Allah belanı versin. He, varmış zaten normal. O zaman ee, ne yapsak? Dur bakayım. Üçgene koyalım bari. Çok mu kötü durdu üçgen? Yok, dursun ya. Bu neymiş? Ha, bu. Hmm. Bence kendisi iyi değil mi ya? Kendisi. Böyle bir şey mi yapsa? Ya. Tek tarafta mı? O zaman iki tane koyalım. İki tane. Böyle mi olsun? Böyle olsun ya. Ee, bu ne? Ha, bu gerek yok ona. Koyalım kanka. Göt büyütmüş oluruz. Bozmaya gerek yok bence arabanın şeyinin tipini. Bence. Ha, bak bakalım. Bu motor gözüküyor. Mozu, motor gözükse mi? Gözükmesin mi? Gözüktün, gözüksün kanka ya. Yani herkes ne? Bunlar, bunlar boş bence. Bakalım. Gerek yok. Hiç gerek yok. Bunlara da gerek yok. Nisan ciddiye de yapamamıştık. Bunu koyalım. Ee, bence gerek yok. Koltuk konusunda koltuklar nasıl? Böyle. Kanka içine görebilsek önünü. Böyle olsun. Uzun mu olsun? Yok, kötü lan öyle. Evet. Çok önemi var mı bence? Hadi bu olsun ya. Jackson Dilik. Bakalım. Kötü. Ya kendisi güzel. Ya işindeki olmaz o bence. En düğmeli o hangisi ona koyalım. Bak. Bu da böyle iyi de çok fazla. Şu sanki bu dursun ya, bu olsun. Bunu kendi rengine hadi beyaz gibi bir şey yapalım. Fanı değiştirelim, ben sevmiyorum. Ee, Leon koyma gerek yok. Bence yok. Hiç gerek yok. Ee, o, boya mı yapsak? Bunlardan mı koysak? Boya yapalım bence. Plaka tabii ki siyah. Ee, bakalım. Bu ne? Oyu yakıştı mı? Bence yakıştı. Bunu. Aa, ama kilitlemiş. Ananı babanı ya. Güzelmiş renkli, kilitlemiş. Kilitli bir renk. Ee, maalesef kilitlemiş. Ee, o zaman dur bakalım. Şöyle bir. Ee, No. Yok. Böyle parlar. Bakayım dur. Gözümüze hoş bir renk gelecek mi? Hızlı bir şekilde bakalım. Kanka kilitli be ya. Yani arabaya hangi renk koysun? Yok hiç, hiç yok, beğenmedim. Beyaz olsun gitsin mi arabaya? Ha? Beyaz olsun ya bari. Kanka bulamadım. Güzel bir boş ver. Bulamadım ki ben adam gibi. Ya bakıyorum. Bunlar da olmaz. Ben sevmiyorum. Bak bunlar güzel. Ama kilitli. Maalesef. Şey mi yapsak? Otomatik. Dur bakayım. Neredeydi bu? Böyle bir şey mi yapsak? Baksak? Yok kanka, araba beyaz dursun. Hiç beğenmedim hiçbir şey. Hiçbir şey beğenmedim. Onu söyle. Böyle de olsun. Yok kanka ne satması. Çamurluk gibi bir şey. Ee, böyle olmasın. Böyle olmasın. Bu olsun. Bu. İnsan ciddiye koramadık bunlardan. Para yetmedi. Seviyede yoktu. Bu güzel değil. Bu nasıl duruyor bakalım. Şöyle baktığımızda. Bunlar çok abartırıcı ya. Şöyle bir şey mi koysun? <laughs> Ha? Şöyle. Bu da çok kötü lan. Öyle. Bu, bu olur. Ya bu da çok... Bu, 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 bu mu olsun ya? Bu ya kanka. Hiç şey abartmaya gerek yok. Ben, benim düşünce. Bu, bu da açık değil maalesef. Ee, spor tabii kankam benim. Si, bakayım güzel var mı? Hmm. Yok. Bunda var mı? Bu olsun bari. Ee, bunlar neymiş? Aa, geç bunları. Tabii kanka siyah olsun. E bitti mi bu kadar mı araba? Bakalım. Araba nasıl olmuş? Bir sesini dinleyelim. Bakalım. Bakalım. İyi ya, fena değil. Yani. Wow mu? Wow dedi lan adam. Teşekkürler. What the fuck, ne oluyor lan? Oğlum hacker mı var ne anlamadım. Baba bir şey oluyor ha. Hacker var oluyor mu? Oluyor değil mi bunlar şerefsizler? Neyse. Başımıza bir şey gelmedi. Ama bak bir şey oluyor. Bak bir şey var. Acaba oyuna beni engelliyor. Öyle bir şey olamaz, yapamazlar herhalde. Kanka oyun oynuyoruz ya.
O, bak bak durdu. Allah Allah. Değişik durum ha. Bu ne böyle? Değiş anlamadım ha. Neyse. Umarım güzel olmuştur. Yani ben beğendim. Tabii renkler ve şeyler, zevkler ve renkler tartışamaz bir konu olduğu için bu konuda size bir şey söyleyemem. Beğenen olur, beğenmeyen olmuştur. Tabii ki herkese saygım vardır. İnelim bakalım bir arabadan bakalım. Kapakları nasıl açıyoruz? Araba kapaklarını açabiliyoruz mu? O da var. Onu da bilmiyorum ki ya. Nasıl açılıyor? Aa, araba. Neyse bunu izleyen kişilere sesleniyorum. Bunu ben neyse bulamadım herhalde. Bilmiyorum tam aramam lazım. Neyse. Böyle bir araba oldu. Ha, tek içindeki koltuklar böyle. Tamam. İyi, fena değil bence. Bir bakalım. Güzel bence. Bence güzel. Neyse bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.